Arkadaşlar merhaba, ben Sümeyye Beyza Yıldız, bilgisayar mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere mikrodenetleyiciler dersi kapsamında hazırladığım Bluetooth kontrollü L E D uygulamamdan bahsedeceğim. Şimdi sizlere projemdeki devre elemanlarını tanıtacağım. Tüm sistemi kontrol ettiğim bir Arduino kartım mevcut. Arduino Uno kullandım. Aynı zamanda bu kart üzerinden tüm sisteme gücü verecek bir U S B kablosu var. L E D'lerimi, dirençlerimi ve modüllerimi birleştirecek bir breadboard kullandım. Tüm sistemi bu board üzerinden birleştirdim. P I R hareket sensörü mevcut. H C S R beş yüz bir sensörü kullandım. Sokak lambaları için kullandığım bir sensör. Ee, üzerindeki sarı düğmeler ile sensörün hassasiyet ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bluetooth modülüm var. H C sıfır altı kullandım. Uzaktan kontrolümü sağlayacak mobil uygulama ile. Diğer devre elemanlarım ise L E D'lerim, kablolarım ve L E D'lerimin parlaklığını ayarlamak için dirençlerim mevcut. Şimdi bu kısımda ise P I R hareket sensörümüzün bağlantılarına odaklanacağız. üç tane bacağı mevcut. V C C, G N D ve gerekli pine bağlamanız gereken bacak. Ben projeme uygun olarak turuncu kablo ile A üç pinine bağladım. Mor ve kırmızı kablo ile tüm sistemi birleştirdiğim breadboard üzerinde şurada görmüş olacağınız V C C'yi artı G N D'yi eksi ucu olacak şekilde bağladım. Bu kısımda da Bluetooth modülümüze odaklanacağız. üç tane bacağı var. V C C, G N D, T X ve R X olmak üzere. V C C ve G N D yine breadboard üzerinde artı ve eksi olarak uygun yerlerine bağladım. T X ve R X'i ise şurada gördüğünüz iki tane kırmızı kablo ile Arduino kartımızın T X ve R X'lerine ters olacak şekilde bağladım. Bu kısımda ise dirençlerimi bahsedeceğim. Şunlar L E D'lerimin bacaklarıydı. Bunlar, bu kabloda Arduino'ya bağladığım bacak. Direncimi L E D'lerim ve Arduino'ya bağlamadan önceki ara kısma bağladım. Bu şekilde parlaklıklarını kontrol edip L E D'lerimin patlamasını engellemiş oldum. Arduino kart üzerindeki U S B girişiyle de bilgisayarıma bağlayarak gücü sisteme vermiş oldum.
Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında Arduino kodlarımızı inceleyeceğiz. inceleyeceğiz. İlk olarak Bluetooth modülümüz için gerekli olan kütüphaneyi include ediyoruz. Daha sonra Bluetooth modülümüzü Arduino'daki gerekli pinlerini tanımlıyoruz. Burada ise L E D'lerimizi Arduino üzerindeki pinlerini tanımlıyoruz. Setup kısmında ise tüm L E D'lerimizin başlangıçta low yani kapalı olacağını ayarlıyoruz. Loop kısmında ise her L E D'in kendine özel tanımlanmış bir butonu var ve eğer butona basıldı, basılıysa yanacak. Burada if koşullarıyla bunları kontrol ettiğimizi görüyoruz. Dörtlüde ise bunları millis fonksiyonu ile zaman koşuluna bağlayarak yanıp sönmesini sağlıyoruz. Ama yine butona basıldığında yanacak, butona basıldığında kapanacak. Farda ise böyle bir şey yok. Sadece butona basıldığında yanacak, butona basıldığında kapanacak. Herhangi bir zaman fonksiyonu kullanılmadı, yanıp sönmesi söz konusu değil. Sağ ve sol sinyaller dörtlü flaşör mantığıyla aynı. Millis fonksiyonu zaman koşuluna bağlandı. If bloğu ile kontrol ediliyor. En sonunda ise Bluetooth komut kontrol sistemimiz var. Mobil uygulamaya A, B, C, D, E, F olarak tanımlanmış uygulama komutları uygulamadan gönderdiğimizde gerekli butonlar çalışacak ve L E D'lerimiz buna göre yanıp sönecek. Arduino kodlarımızın genel yapısını incelemiş olduk.
Evet arkadaşlar, videonun bu kısmında ise uygulama tasarladığımız Android Studio kodlarını inceleyeceğiz. Bu sayfada butonlarımızın boyut, renk gibi kontrollerini yaptık. Tasarım kısmına geçersek bu videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiniz ledlerimizi kontrol ettiğimiz panelin buradan yapıldığını göreceksiniz. Burada bir şey eklemek istiyorum. Android Manifest sayfasına Bluetooth sayfanız için gerekli izinleri buraya eklemeniz gerekiyor. Yoksa Bluetooth modülünüzle uygulamanız arasındaki bağlantı sağlanamayacaktır. Evet, Android kodlarımızın gerekli genel yapısına bakmış olduk.
Şimdi videonun bu kısmında ise ben ödevi hazırlarken belli aralıklarla çektiğim fotoğraf ve videolar ekranlarınıza gelecek. Şimdi Bluetooth sensörümüzle telefonumuzu bağladık. Uzaktan kontrol edeceğiz. Şimdi ilk olarak dörtlü butonumuza basıyorum. Kırmızı ledlerimiz dörtlü olarak yanıp sönüyor. Kapatıyorum. Farlarımızı açıyorum. Arkamdaki arabanın farları ben tekrar basana kadar yanmaya devam ediyor. Tekrar basıyorum, kapanıyor. Sol sinyalim yanıp sönüyor. Kapatıyorum. Sağ sinyalim yanıp sönüyor. Şimdi sokak lambaları için sensörün hareketini açacağım. Ben butona bastığım zaman hareket algılamaya başladı. Gördüğünüz gibi hareket algıladığında sokak lambalarımız yanıyor. Şimdi ben butonu kapatıyorum. Bu sensörün bağlantısını kesecek. Hareket algılasa da herhangi bir led yanmıyor. Videomuzun ve projemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim.